Merhabalar, Zafer Tahtalıoğlu ben. Mira Grup Insurance'ın sahibiyim. Yaklaşık on beş yıldır e, sigorta ve finans sektöründe görev yapmaktayım. Girişimciler Ofisi benim kendi hayallerimin peşinden koşabileceğim ve kendi işimin patronu olabileceğim bir program. E, iş ilanlarına bakarken internet sitesi üzerinden e, Allianz markasıyla beraber Girişimciler Ofisi'ni görüp e, kendi işimin patronu olmak için bu programa başvurdum. Girişimciler Ofisi programında kuruluş aşamasında maddi desteklerimiz, akabinde eğitim desteklerimiz ve referans desteklerimiz devam etmekte. Bunun haricinde de manevi destekler için hepsine çok fazlasıyla teşekkür ederim. Kendi şirketimi kurarken mutlaka çekincelerim ve tereddütlerim oldu. Ama Allianz markası altında bu e, çekincelerimi, tereddütlerimi çok kolay bir şekilde yendim. Burada olmaktan da fazlasıyla mutluyum. Acente olmak isteyen arkadaşlarım asla korkmasınlar, hayallerinden vazgeçmesinler, kendi isteklerinin ve arzularının peşinden koşsunlar. Acentemin adı Mira Grup Insurance. Mira benim kızımın ismi. E, hayattaki en kıymetli varlığım. İkinci kıymetli varlığım olan şirketimin de e, kızımın ismiyle sonsuza dek yaşamasını istedim. İlk müşterime bir kalem almıştım. E, kendisiyle nice poliçeler imzalamak istediğim için umarım kendisi de anlamıştır. Arkadaşım ofisime bir hediye alacak olsa kocaman bir duvar saati almasını isterdim. Satın alınamayan tek şeyin zaman olduğunu bana sürekli hatırlatsın diye.